Anne en samimi sevgidir. Anne koruyup kollayandır. Anne cennettir cennet. Hakkını asla ödeyemeyeceğimiz bir melektir anne. Tüm anneler değerlidir. İyi ki varsın annem.
Anne sana ben doyamam, anne yalnız kalamam. Sen bahar ben çiçeğin yerini dolduramam. Sıcacık ellerine, o şefkatli yüreğine kimseler beni saramaz, kurban bu can sözüne. Sıcacık ellerine, o şefkatli yüreğine kimseler beni saramaz, kurban bu can sözüne. Her nazımı sen çektin, ben oldum tek derdin, ömrünü harcadın, en çok sen sevdin. Hastaysam uyumazdın, yalnız bırakmazdın, yavruna kıyamazdın, iyi ki varsın. Ömrümden ömrüne versin Allah'ım, eksik olma hiç, tacısın başımın. Ömrümden ömrüne versin Allah'ım, eksik olma hiç, tacısın başımın. Sıcacık ellerine, o şefkatli yüreğine kimseler beni saramaz, kurban bu can sözüne. Sıcacık ellerine, o şefkatli yüreğine kimseler beni saramaz, kurban bu can sözüne. Anne sana ben doyamam, anne yalnız kalamam. Sen bahar ben çiçeğin yerini dolduramam. Anne sana ben doyamam, anne yalnız kalamam. Sen bahar ben çiçeğin yerini dolduramam. Anne sana ben doyamam, anne yalnız kalamam. Sen bahar ben çiçeğin yerini dolduramam. Sıcacık ellerine, o şefkatli yüreğine kimseler beni saramaz, kurban bu can sözüne. Sıcacık ellerine, o şefkatli yüreğine kimseler beni saramaz, kurban bu can sözüne.
Annenin nene olsun. Annenin nene olsun. Nene nene.
Anneciğim, senin için uzayda yaşamaya karar verdim. Burası çok sakin, çok güzel.
Anneler günü kutlu olsun. Allah nice güzel günler, sağlık, afiyet içinde ailence geçirmeni dileriz. Sağlığını, sıhhatini isteriz. Teyze demek anne yarısı demek. Ellerinden öperim. Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Sıra benim. Faik Efendi Hürrem diyor. Hürrem biraz bana isim olarak şey geliyor. Ben Fatma Sultan değilim. Halam benim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Hala deyince halası kurban dediğim kulağımda şu an. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Seni çok seviyoruz. İyi ki senin yeğeninim. Çünkü beni çok sevdiğini biliyorum. Herkese nasip olmaz böyle. Etrafımda görüyorum. Halalar nasıl halalar. Allah seni tekrar başımızdan eksik etmesin. Seni çok seviyorum hala. Allah'a emanet.
İyi ki varsın anne, iyi ki annemsin. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Hep beraber mutlu mesut yaşayalım.
Anneler mutlu olsun nene.
Her dünyaya gelene koruyucu bir melek vermişler. Adına da anne demişler. Sen de benim meleğimsin. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anne en samimi sevgidir.
Sabahtan beri bir çift anlamlı söz kurmaya çalışıyorum. Ama anladım ki hiçbir şey senin hayatımda olduğun anlam kadar anlam taşımıyor. O yüzden anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki benim annemsin.
Nineciğim, anneler günü kutlu olsun. Çocuklarla, torunlarla birlikte nice anneler gününe inşallah. Ellerinden öpüyorum. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Kendine çok dikkat et. Seni çok seviyorum.
Teyzem, ellerinden öpüyorum. Anneler günün kutlu olsun. Nice senelerin olsun inşallah. Hayat annelerle güzeldir.
Meleğim, anneler günün kutlu olsun. Ellerinden öperim. Seni çok seviyorum.
Seni anlatmaya hiçbir kelime, hiçbir söz faydasız. Sen kendinden başka herkesi düşünen, kendini evlatlarına adayan ve güldüğümüzde bile derdimizin olduğunu anlayan yeryüzündeki meleğimizsin. Anneler günün kutlu olsun neneciğim.
Anne bir evin şah damarıdır. Annesiz ev yıkık, karanlık bir viranedir. Allah seni başımızdan eksik etmesin anne. Anneler günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Kutlu olsun nenem.
Halacığım, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Canım benim.
Ne olursa olsun her zaman yanımızda olan neneciğim. Anneler günün kutlu olsun, seni seviyoruz.
Ellerinden öpüyorum. Anneler günü kutlu olsun. Rabbim her sene evlatlarından, torunlarından hepimize böyle bir yıl nasip etsin. İyi ki varsın.
Mesafelere rağmen elini üstümüzden çekmeyen kadın. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Kendi derdinden çok başkalarının derdini önemseyen kadın. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Neneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Anneanneciğim, anneler günün kutlu olsun. Öpüyorum seni kocaman.
Kutlu olsun nenem.